Selam arkadaşlar. Bugün sizlere aklındaki kişi seni kaybetmekten korkuyor mu olarak kartlarımı kolektif olarak çektim. Bakalım bize neler söyleyecek, hepimize gelsin. Ee, sana karşı gerçek duygusu var, evet, ve korkuyor. Ama korku geçmişten e, bir kırılmalarından geliyor. Seni kaybetme ihtimali olan e, duyguları var. Kalbinde bir yara açmış zaten geçmiş. Belki bir şeyleri yanlış yaptığına inanıyor. Belki de yeniden acı çekerim korkusu var. E, bastırılmış duyguları var. Peki kendi içinde korkusunu nasıl yaşıyor bu? Kendi e, seni kendi gözünde güçlü, çekici, vazgeçilmesi zor, e, hayatımda olursa her şey daha güzel olur enerjisinde. Aslında siz onun yanındayken e, o her konuda kendini güçlü hissediyor. Fakat dışarıdan sakin, e, içinden de onu kaybedersem toparlanamam bir hali var, yani bu enerjileri taşıyor. Peki seni kaybederse ne yapar? Kafası çok karışır. E, geri dönmek ister ama nasıl olacağını bilemez. Korku, huzursuzluk, kaygı, e, kaygılı bir insana dönüşür. Yani kendisi böyle hissediyor şu anda. Aslında bu kartın net cevabı da e, seni kaybetmekten korktuğu için harekete geçmek yerine felç kalıyor. Seni kaybetmekten korkuyor ama bu korku e, sevgiyle değil geçmiş yaralara dayanıyor. Sen onun için e, çok değerlisin ama sorun değer vermesi de değil. <clears throat> Cesaret edememesi sana karşı. E, şimdilik alın, kabul edin, evrene gönderin, etkileşim bırakın. Hepinize gelsin, hoşça kalın.